Yeni bir Ramazan gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün iftara misafirimiz var. Amcamın kızları gelecek benim. Ve iftar yemeğine çağırmak istiyorum. Ha, evime ilk defa gelecekler inşallah. Çoluk çocuk olunca bir zaman bulamadık. Şimdi eve iftara çağırdım, abla iftara gelin diye. İkisini bir arada çağırdım. O yüzden bugün bir iftar yemeği vereceğiz evimizde. Güzel, heyecanlıyım çünkü ilk defa gelen kişiler için bayağı heyecanlanıyorum. Hani böyle taşınma sırasında denk düşmesi beni üzdü birazcık. Ama evi toparlamamıştım. Sırf sadece onları çağırabilmek için evimi de toparlamadım. Dedim ki hani ev yine aynı düzende kalsın. Sadece temizliğini koruyordum. Ramazan temizliği yapacak mısın diye çok soran olmuş. Ramazan temizliği yapmayı düşünmüyorum. Şöyle ki zaten evimi temizliyorum. Dip köşe falan süpürüp siliyorum. Perdeleri çok yıkamak istiyordum ama onu da yıkayamayacağım maalesef. Dolap içi düzenlerine de çok girişmeyeceğim. Biliyorsunuz ki bir taşınma geçireceğim bir ay sonra belki. Allah alem, Allah izin verirse. O yüzden dolap işlerine girsem de zaten yani boşuna bir zaman tüketimi olacak benim için. O yüzden bu değil de ev temizliğinde bol bol düzen videoları gelecek inşallah. Dolap içi düzenleri, mutfak dolapları düzeni, ev turları, çok güzel vloglar sizi bekliyor. İnşallah onların hepsini çekmeyi düşünüyorum. Evet, bugüne gelelim. Bugün siz vlogu açmadan önce gidip ütüyü yaptım. Masa örtülerini falan hepsini ütüledim. Çamaşırları katladım. Onları hallettim. Onları çekemedim. Kusura bakmayın. Ve hemen evi temizleyeceğiz. Evi silip süpürüp oy kullanmaya gideceğim. Bugün biliyorsunuz ki yerel seçimler var 1 Nisan. Bu vlogu da pazar günü çekiyorum. Pazartesi günde, yani siz izlediğiniz gün paylaşmış olurum muhtemelen. Allah izin verirse. Hemen geldikten sonra direkt şey yapmak istiyorum. Yemeğe geçeceğim. Menümüzde ne var onu söyleyelim. Köfte çorbası var. Yuvalama köfte. Onu annemle Ramazan'a girmeden önce buzluk hazırlığı yapmıştık. Onları o bana koydu. Tabii bunları vloglayamadım. Yaprak sardık beraber. Mantı bükmüştük. Bugün köfte çorbası var. Karnıyarık var. Pirinç pilavı var. Aslında kavurma yapmak istiyordum ama köfte çorbası olduğu için ikisi de et et bayar diye düşündüm. Köfte çorbası, karnıyarık, pilav, güllaç, meze olarak da hani meze değil de ara sıcak olarak da yaprak sarması. Annem dolabıma su böreği koymuştu. Onu koyacağım. Çok azıcık mantı. Çünkü çok kişi gelecekler. Humus yapmayı düşünüyorum. Havuç tarator yapmayı düşünüyorum. Ve <clears throat> Ve ne yapacaktım? Salata. Çok böyle bir zamanım kalırsa da pancar tarator yapmayı düşünüyorum. O da çok güzel oluyor. Onu da denemenizi tavsiye ederim. Öyle yani. Tatlı olarak da güllaç yapacağız. Seçim oy kullanmaya gidip geldikten sonra da güllacımızı alırız. Hemen eve gelip güllacı yapacağım. Ama seçime gitmeden önce şu evi silip süpürmem lazım. Haydi siz de benimle. Evet arkadaşlar, dün geceden buzluktan yaprağı çıkartıp bunu pişirdim. En azından bu pişsin dedim ki hani bir şeye tik atayım dedim. Ondan sonra şimdi şurayı bir toparlayacağım, sileceğim. Evet, şimdi çıktık evden. Seçimin olduğu okula doğru yol alıyoruz.
Oyumuzu kullanalım.
Aynen.
Ondan sonra eve gelelim.
Bir de birkaç bir şey alacağız, onu da söylemiştim. Güllaç falan alacağım.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Var.
Evet, leyleklerimiz gelmiş bakın.
Göç etmişler.
Aynen.
Her sene bu zamanlar geliyorlar buraya. Göç ediyorlar.
Geçen sene de çekmiştik sanki.
Geçen sene de çektik. Her sene bu zamanlar geliyorlar. Kışın gidiyorlar.
Baksana, hem de iki tane.
Evet evet. iki tane.
Ay.
Yumurtaları da var onların muhtemelen.
Evet.
Bayağı da büyük.
Leylek de yine burada, yine aynı zaman. Zaman ne çok hızlı akıyor değil mi?
Leyleği havada görmek diye bir tabir vardı değil mi?
Hı hı.
Neydi o?
Ama biz havada görmüyoruz ki.
İyi bir şey.
Bazen iyi bir şey mi bilmiyorum ki aşkım. Bir de şey oluyor, neydi onun adı? Bizim ev hani 21. katta ya. Onlar yüksekten uçtuğu için bazen biz balkonda otururken önümüzden karga, bu leylek falan geçiyor yani.
Evet. Atmaca, şahin, cins kuşlar geçiyor. Değişik vahşi kuşlar.
Balkonun önünden geçiyor biliyor musunuz? Böyle kendimizi çok farklı yerde hissediyoruz o an.
Bazen keklik geçiyor, uçuyor, uçuyor.
Aynen. Şuraya baksanıza. Çok güzel ya. Bizim köyde de vardı böyle bir leylek. Evet, güllaç için çikolata aldım.
Alayım mı denemek için?
Denemek için mi? Sek. Tamam al.
Full lime çıkmış.
Hadi al da deneyelim. Filmdeyiz şimdi de. Kefir de varmış.
Nerede mi istiyorsun? Hangisi?
Meyveli olmasın ya. Meyveli mi olsun?
Meyvesiz olsun. Meyvesiz daha faydalı.
Tam meyvesizden bir tane al aşkım.
İçeceksin ama bak içmişsin. Boşa boşa durmasın.
Söz içeceğim inşallah.
Sonra boşuna duruyor yani şimdi.
Şöyle bakalım başka ne var.
Kefir.
Bakayım bir içinde ne varmış.
Meyveli mi aldın? Ama şeker falan varsa alma.
Meyve, sos, şeker. Şeker var.
Alma o zaman. Normal kefirin şeyine bak.
Tamam. Bunu alalım.
Bir bak içine. İçeriğine bak, katkı var mı?
Neyse.
Evet, biz hemen önce girdik eve. Size ne aldıklarımı hemen göstereyim ki direkt ev süpürmeye geçeceğim. Şok'ta şöyle bir çikolata varmıştı. Böyle misafirlere falan ya da çocuklar yer diye aldık. Şu mavi güçten aldım. Şimdi banyoları temizleyeceğim. Kefir aldık. Şöyle Dost'un. Cool Lime aldım. Şu Sekin Cool Lime'dan. Hurma aldık. Ve şu beyaz çikolatadan. 2 tane de Hindistan cevizi. Hadi ev süpürmeye geçelim. Evet, şu mavi güçten almıştım. Bu mavi gücü buraya her yere sıkıyorum. Şöyle. Buraları parlasın dedim. Ve bir de şu duşakabinlere sıkayım. Bundaki şey lekelerini alıyor. Su lekelerini. Şöyle. Sonra burayı yıkayacağım. Ve şu yer silme suyuma da beyaz sirkeden şöyle birazcık ilave edeyim. Daha sonra içerisine de yüzey temizleyicisi koydum. Şimdi buraları sileceğim. Yüzey temizleyicisinin içine de yani şunu kattım. Bio Belinda'nın bunu çok beğeniyorum. Onunla beraber böyle ıslak ıslak silmek istedim. Şöyle fıs fıs yapıp değil.
Benim bu masanın üstündeki aynayı çok merak eden olmuş. Bu benim konsolumun aynasıydı. Asamadığımız için buraya koymuştum. Herkes yükselti sanıyor. Yükselti değil. Yani bir konsol aynası, bilginiz olsun. Düz bir. Oradan siz de böyle bir şey istiyorsanız yapabilirsiniz. Evet, banyoyu temizledim. Şu hasır şeyi kaldırdım buradan, tepsiyi. Bunu beğenmiyordum. Şöyle bir tabağım vardı evde fazla. Onu koydum. Buraya bir mermer almak istiyorum. Sonra şunları da şöylece temizledim. Camları falan. Mavi güçle silince burada hiçbir tane su lekesi kalmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Başka da hiçbir şey almayın. Sadece onu. Evet, akşama da güllaç yapacağız arkadaşlar. Hemen güllaç için malzemelerimiz 2 litre süt, 100 gram beyaz çikolata, 1,5 su bardağı şeker. Ama çok şekerli seviyorsanız da 2 su bardağı da yapabilirsiniz.
Hindistan cevizi, cevizi üstüne ekleyeceğim. Arasına ekleyince güllaçlarınız kararır. Arasına da muz ekleyeceğim. Muzdan birkaç tane daha ekleyeceğim ama şimdi kararmasın diye oraya doğradım size göstermek için. Salih de burada havuç tarator için havuçları rendeledim. Şimdi onu kavuracağız. Daha sonra da yoğurtla yapıp daha sonra servisi gerçekleştireceğiz. Evet, 2 litre sütü şimdi ilave ettim. Daha sonra içerisine şeker ve çikolatayla beraber ekleyip ocakta karnıyarık için soğan ve biberleri kavurdum.
Evet,
Hemen burada da taratorumuz var. O da kavruluyor. Ve içerisine de kıymayı ekleyeceğim, yarım kilo. Çünkü birazcık fazla oldu bakın. Şöyle. Şunları da annem ekliyor üstüne. Ben üstüne ekliyorum. Şimdi bunları ayırdım ki kıymayı koyayım. Ondan sonra da onları üstüne koyayım. Evet, sütümüz kaynadı. Çok kaynatmadım. Birazcık ılık, elinizi yakacak derecede. İçerisine de bir paket vanilya koydum. Hemen mesela 6 tane mi var güllaçınız? 6 tane. 3 tane yapıyorsunuz sürekli. Bakın bir güllaç koydum. Şöyle göstereyim size. Bir tane güllaç koydum. Şöyle kenarlarına da koyuyorum. Sütü döküyorum. Daha sonra da tekrardan güllaç. Bu 3 kat sonra şeylerimizi koyuyoruz, muzlarımızı.
evet,
Şimdi de hemen arasına muz koyduk. Dilimlediğim muzları koyuyorum. Birazcık işte dediğim gibi karardı. Ama muzun yapısı da sarıydı yani, o çok kararmadı. Ben arasına muzu seviyorum. Aşkım sen buraya muz, gördüğünüz üzere bunları tek tek dizdim bunun içerisine. Sonra tekrardan yine aynı şey. Bir tane güllaç yaprağı, süt. Güllaç yaprağı, süt. Öyle devam.
evet,
Güllacımız da hazır. Hemen üzerine de şöyle dolabımda böğürtlen vardı. Böğürtlenleri koydum. Sizler elinizde ne varsa koyabilirsiniz. Ben hani isteyen ilave etmek isteyen olursa da ceviz kıracağım. Cevizle beraber ilave edeceğim. Şimdi bunu buzdolabına koyalım.
evet,
Bu karnıyarığımı da bitirdim. Hemen üzerine de şöyle salçalı bir su ilave ediyorum. Kenarlarına. Tüm yemekleri de şöyle bir son bir saat kala fırına vereceğim. Yani bunların hepsini. Evet, hemen köfte çorbası için de yapmaya başlayalım. Önce birazcık sıvı yağ koyuyoruz. Hemen içerisine de 1,5 soğan. Çünkü benim içim çok fazla vardı. Yani köftem çok kalabalık gelecekler. Hemen içerisine de şöyle 1,5 küçük, yani çok büyük de değildi soğanım. Soğanı koydum doğrayıp minik minik doğradım.
Şöyle kapağındakini de. Ve üzerine de 3-4 diş sarımsağı da şöyle minik minik doğruyoruz. Hemen üzerine tuz, şöyle pul biber, karabiber de ekleyeceğim. Yeterli. Ve salça. Bu salçanın hepsi alır burayı. Şöyle azıcık su ilave edeyim. Salça dibine tutmasın. Şimdi birazcık bu salça kavrulsun. Elime sıçradı. Şöyle. Ben de şunun dibine azıcık sıcak su koyayım ki çarpılmasın. Şöyle iyice karıştıralım ki salça topak topak kalmasın bunda. Sonra sıcak suyu da ilave ediyoruz. Hemen içerisine de yuvaladığımız ve buzdolabına attığımız köfteleri koyuyorum. Şöyle birazcık sıçrayacak, o yüzden şunun içerisine koyup atmam daha mantıklı.
Şimdi bu kaynasın. Üzerine de nane. Şimdi kaynasın bu da.
Düşündüğümüz hem örgütün
Evet, misafirlerimiz gitti. Ben de bayağı yoruldum. Allah razı olsun. Bulaşık yıkamamda ablamlar yardımcı oldu. Şimdi hep beraber artık oturup <laughs> Salih'le beraber dinlenmek istiyorum. Daha sonra da kalkıp şurada birkaç tane bulaşık var. Onu yıkayacağım sadece böyle çay bulaşığı. Güllaç efsaneydi bakın. Hiç kalmadı. Yani size de kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yeni bir vlogda <laughs> görüşmek üzere. Bugünkü vlogumuzu burada kapatalım. Daha güzel, daha eğlenceli vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.